Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad emma ba'd. Fesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayına ait kısa 100 soru ve 100 cevap programımız devam ediyor. Bundan önceki derslerimizde 30 soruya cevap vermiştik. Bir iki gün ara verdik. Şimdi yeniden bir 30 soruya daha cevap verip bu şekilde devam ettirmeyi düşünüyoruz. Şimdi gelen soru şu. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ve aleykümselam ve rahmetullah. Hocam, kadınların pantolon giymesi caiz midir? Evet. Soru, kadınların pantolon giymesi caiz midir? Şimdi kardeşler, bu soru sadece kadının pantolon giymesi ya da giymemesi olarak ele alırsak dar çerçevede meseleye bakmış oluruz. Zira kadının pantolon giymesi caizdir der geçeriz. Ya da bir başka bakış açısıyla caiz değildir der geçeriz. Ama caizse niçin caizdir? Caiz değilse niçin caiz değildir? Bunu konuşmak lazım. Şimdi kadın pantolon giyecekse giydiği bu pantolonla dışarıya mı çıkıyor? Pantolonlu haliyle dışarıya mı çıkacak? Kadın pantolon giyip evin içerisinde mi dolaşacak? Kadın pantolon giyip namaz mı kılacak? Kadının pantolon giymesi ne demek yani? Buraları bilmek lazım. Soruya direkt cevap verebilmek için ve meselenin içerisine dalabilmek için. Yoksa kadının pantolon giymesi ya da giymemesi efendim erkeklere benzeme konusu olarak mı gündeme getiriliyor? Bunu da bilmek lazım. Dolayısıyla ben genel ve umumi bir cevap vermeye çalışacağım inşallah. Şimdi kardeşler, İslam insana tabi olmayı, doğal olmayı, Allah'ın yarattığı fıtrata müdahale etmemeyi, yaratılışı bozmamayı ve Allah insanlara fıtrat olarak, yaratılış olarak ne vermişse o yaratılışı ve o fıtratı korumamız gerektiğini öğreten dinin adıdır. Bu yönüyle kadınların ya da erkeklerin kaş aldırması, kaş inceltmesi, bu yönüyle hayvanların kulaklarını kesmek ya da kuyruklarını kesmek, bu yönüyle kadınların erkeklere benzeyen kıyafetler giymesi, erkeklerin kadınlara benzeyen kıyafetler giymesi ya da hal ve davranışlarıyla kadınların erkeklere, erkeklerin kadınlara benzemesi meselesi.
Bu yönüyle olaya baktığımız zaman bir kadının libası, örtüsü, bir de setrül avret dediğimiz avret mahallerini örtmesi diye bir şey söz konusudur. Bir kadının evinin içerisinde, çoluk çocuğunun yanında, ailesinin yanında setrül avret dediğimiz şeye dikkat ederek bulunmasında bir sakınca yoktur. Yani setrül avret dediğimiz şey kadının evinin içerisinde efendim en kaba hattıyla göbek ile diz arası diyelim mahrem olan bölgesi, ama çoluğunun çocuğunun yanında olduğu zaman da eli ve yüzü hariç, ayakları ya da kolları hariç efendim diğer bedenini tamamen kapatması ile gerçekleşiyor. Efendim bu kadın dışarıya çıktığı zaman tesettür dediğimiz zaman örtme, örtünme eylemine girişmesi gerekiyor. Bedenini tamamen yukarıdan aşağıya, tepeden tırnağa kapatmasıyla gerçekleşiyor. Efendim Hanefi mezhebine atfedilen işte eller ve yüzler müstesna diye bir ifadeyi Kur'an-ı Kerim'in ayetinin mealinin içerisine koymuşlar. Bunu da Hanefi mezhebine götürmüşler. Hanefi mezhebi güya demiş ki kadının eli ve yüzü mahrem değildir, açılabilir demiş. Yanlış. İmam Ebu Hanife rahimehullah'ın ya da Hanefi mezhebinin bu noktadaki verdiği fetvayı insanlar kendi istedikleri gibi anlamışlardır. İmam Ebu Hanife fitnenin olmadığı, fesadın olmadığı bir yerde ve bir ortamda kadının elini ve yüzünü göstermesinde sakınca yok demiştir. Aksi halde kadının eli ve yüzü açık olabilir dememiştir. Fitnenin ve fesadın olduğu bir ortamda kadınların elleri ve yüzleri dahil bedenlerinin tamamını kapatması gerektiğini söyleyen Hanefi fıkhıdır. Dolayısıyla eller ve yüzler müstesna diye bir tabiri hayatın tamamına şamil kılmak doğru değildir. Ayrıca bu noktada İmam Ebu Hanife ve Hanefi mezhebi de yalnızdır. Yani diğer kahir ekseriyet ulema kadının tepeden tırnağa örtülmesi gerektiğini, dışarıya çıktığı zaman mahremlerinin olmadığı, mahremlerin olduğu, haram insanların, nikah düşen insanların olduğu yerde bütün bedenini kapatması gerektiğini anlatıyor. Peki bu baptan gidersek, bu noktadan hareket edersek kadının pantolon giymesi caiz midir? Bunu şuradan alalım. Kadın dışarıya çıktığı zaman efendim pantolon giyebilir mi? Efendim işte pantolon üzerine belli bir kıyafet alıyor, pardösü giyiyor ya da şal alıyor. Bütün bunlarla dışarıya çıkıyor. Bunlar caiz mi? Değerli kardeşlerim, öncelikle az önce ifade ettiğim gibi İslam bize fıtrat nedir, yaratılış nedir, kadın ve erkek özellikleri nelerdir? Bunları bize öğretmiştir. Bunu öğreten dinimiz Kur'an-ı Kerim'in bizzat ifadesiyle Estaizu billah. Ya eyyühen nebiyyü, ey nebi, ey Rasul, ey peygamber, kul li ezvacike ve benatike, eşlerine ve kızlarına söyle, ve nisail mu'minine, ve müminlerin kadınlarına söyle. Kul demek emret manasındadır. Söyle yani sadece ifade et değildir yani. Sen onlara emret. Neyi? Yudnine aleyhinne min celabibihinne. Onlar üzerlerine cilbaplarını, örtülerini, cilbap eşittir çarşaf, cilbap eşittir tepeden tırnağa insanı örten kıyafet, cilbap eşittir kadının bütün mahrem bölgelerini, yüzü dahil, eli dahil her tarafını kapatmasıdır. Mümin kadınlara, müminlerin kadınlarına, kızlarına ve eşlerine söyle, ne yapsın? Bütün bedenlerini kapatsınlar. Efendim, zâlike ednâ en yu'rafne felâ yu'zeyne. Bu onların tanınmamaları, dikkat ediniz lütfen, tanınmamaları ve rahatsız edilmemeleri bakımından en doğru olan şeydir. Efendim, demek ki bir kadının tanınmaması, bilinmemesini gerektirecek kadar örtü örtülmesi gerekiyor. Bir kadının yüzü açıksa, eli açıksa herkes onu bilir ki zaten. Bir kadının bütün güzelliği yüzünde toplanmıştır. Yüzü açık olan bir kadının bu ayeti kerimeyi uyguluyorum demesi mümkün müdür? Mümkün değildir. Öncelikle o zaman kadın pantolon giyerek dışarı çıkar mı çıkmaz mı sorusunun mantığına buradan bakalım. Yani kadınlar tepeden tırnağa ne yapacaklar? Örtünecekler. Bu örtünün adı pantolondur, çarşaftır, pardüsüdür. Bunun adı çok önemli değil. Baştan aşağı kadının bütün mahrem bölgelerini örtmesidir asıl ölçü olan. Bu birinci cenah, birinci vecih. İkincisi ise kardeşler benzeme. Kadınla erkeğin birbirine benzemesi. Bir de buradan bakalım. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor ve diyor ki La'ane Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem lanet etti. Kime lanet etti? El müteşebbihine miner ricali bin nisai. Erkeklerden kadınlara benzeyenlere lanet etti. Başka kime lanet etti? Vel müteşebbihati minen nisai bir ricali. Kadınlardan erkeklere benzeyenlere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Lanet etti diyor Buhari Libas 61'de. O zaman burada bu yönüyle baktığımız zaman benzeme var mı? Benzeme. Bir kadın pantolonun niçin giyer? Ya da bir erkek dudaklarını niçin boyar?
Kadının erkeğe, erkeğin kadına benzemesi ya. Bir erkek kırıtarak yolda, affedersiniz mazur görün, kırıtarak yürümesi kime benzemek için yapmıştır? Kime benzemektedir? Bir kadının eline örneğin tesbih alıp nasılsın abi filan yapıp konuşması neye benzemiştir? Kime benziyor? Kime benzemiştir? Ha, bu yönüyle baktığımız zaman erkeklere ait olan olması gereken kıyafetlerle kadınlara ait olan ve olması gereken kıyafetlerin kesinlikle birbirinden ayrılması lazım. Kesinlikle birbirinden ayrılması lazım. Bırak erkek ve kadının kıyafetleriyle birbirinden ayrılmasını, cariyelerle hür kadınların kıyafetleri bile aynı değildi kardeşler. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir dönem cariye olan kadınların hür kadınlar gibi çarşaf giyip bütün bedenlerini kapatmasını yasaklamıştı. Sonra bu yasak kaldırıldı. Efendim başka bir hadis zikredeyim. Ebu Davud, Tirmizi, İbn Mace'de geçen hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kadınlara benzemeye çalışan erkekler, erkeklere benzemeye çalışan kadınlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lanet etti. Başka bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadın gibi giyinen erkeğe, erkek gibi giyinen kadına lanet etti. Ebu Davud Libas 28, Ahmet bin Hanbel Müsned 2. cilt 325 numaralı hadiste. Bu yönüyle bir de meselenin mürüvvet dediğimiz bir tarafı vardır kardeşler. Mürüvvet ne demektir? Bir Müslüman ağırlığı, ağırbaşlılığı, temsiliyeti, bulunduğu davada üstlendiği sorumluluk, bütün bunların içerisinde Müslümanın göstermesi gereken davranışlar var. Örneğin sakallı bir Müslüman sigara içiyorsa, bırakmıyorsa, bırakamıyorsa, insanların içinde, toplumun içerisinde elinin içerisine sigarayı alıp sokakta gezmesi İslam'ın ona yüklediği mürüvvet sorumluluğunu çiğnemiştir. Bir kadının yolda gezerken pantolonuyla ya da herhangi bir kıyafetle efendim erkek gibi çalım atarak böyle gezmesi ona İslam'ın öğrettiği mürüvvet kimliğini, kişiliğini çiğnemiştir. Dolayısıyla bu yönüyle de baktığımız zaman kadının pantolon giymesi, pardösü giymesi ya da çarşaf giymesinden öte bir başlık bu. O da nedir? Teşebbuh, birbirine benzeme, kadının erkeğe, erkeğin kadına özenmesi, kadının erkeksi davranışlarda bulunması, erkeğin kadınsı davranışlarda bulunması. Yani Bu yönüyle sakalın bırakılması, bıyıkların kısaltılması erkeklik özelliklerinden kabul ediliyor. Erkeklerin sakallarını tamamen kazıması, bıyıklarını da uzatması mecusi adeti olarak görülüyor. Ve Aleyhisselatü Vesselam hadisin mealinde buyuruyor ki sakallarınızı kısaltarak, bıyıklarınızı da uzatarak mecusilere benzemeyin buyuruyor. Mughni el Muhtaç diye bir kitap var. Mughni'l Muhtaç deniliyor buna. Orada şöyle güzel bir ibare verilmiş kardeşler. Denilmiş ki bir erkeğin bir toplumun içerisinde mutat olan, bilinen, alışılagelmiş kıyafetinin dışında kıyafet giymesi, takke giymesi, şapka giymesi, bilmem ne giymesi, eğer bunları yaparsa o kimsenin kişiliği zedelenir ve şehadeti de onun yapacağı şehadeti kabul edilmez. Bakın öyle bir nokta ki bu. Yani öyle güzel bir çizgi öğretmiş ki dinimiz bize. Kadın kadın gibi olacak, erkek erkek gibi olacak. Ve kullu zi hakkin hakka. Her bir şeyin hakkını verecek insanlar. Dolayısıyla erkeklerin kadınlara benzeyenini, kadınların da erkeklere benzeyenini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem lanetlemiştir. Ancak son cümlelerimi söylüyorum. Toplumumuzda öyle bir noktaya geldi ki bu pantolon giyme adeti kadınlarda, araba sürme adeti, efendim son sözü söyleme, markete gittiği zaman kocası arkada, erkek arkada, kadın önde. Pazara gittiği zaman kadın adamla pazarlık yapıyor, erkek arkada duruyor. Bu kadın erkil bir toplum olmaya götürdü bizi kardeşler. Götürüyor demiyorum, götürdü. Şu anda kadınlar azmanlaştı. Kadınların fıtratları bozuldu. Kadınların beyanı esastır diye de bir kanun getirildi. Getirilen bu kanunla artık erkek kim ki? Kadın istediği şey yapabilir. İstediği gibi yaşayabilir. İstediği gibi giyinebilir. İstediği gibi konuşabilir. İstediği gibi davranabilir noktasına getirildi. İşte bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman bir Müslüman kadının edebi, hayası o Müslüman kadını gerçek manada Müslüman kadın yapıyor. Bir Müslüman erkeğin ağırlığı, ağırbaşlılığı, efendiliği onu gerçek manada Müslüman kimlik sahibi olan bir erkek yapıyor. Böyle baktığımız zaman kadınların pantolon giymesi, tamam da işte efendim onun üzerine pardösü giyiyoruz. Niye pantolon giyiyorsunuz kardeşim? Sizin pantolon giymenize sebep ne? Kime özeniyorsunuz? Pantolon giyme adeti nereden çıktı? Zihnim beni yanlış yani yanıltmıyorsa ta 1940'larda, 1950'lerde filan çıkmış bu kadınların pantolon giyme adeti. Bu nedir yani? Niçin giyiliyor? Yoksa sadece mesele pantolon giymek değil, bakın en başta da söylediğim. Kadın pantolon giyse ne olur? Başka bir şey giyse ne olur? Mesele bu değil. Neden pantolon? Bunun sebebi ne? Psikolojik altyapısı çok önemli bunun. Erkek yan tarafta oturuyor, kadın araba kullanıyor. Neden?
Markette erkek arkada duruyor, kadın önde duruyor, pazarlık yapıyor. Neden? Bütün bunları sorgulamak lazım. O zaman kadının kadın olarak durması gerektiği yer, erkeğin de erkek olarak durması gereken yer olmalı. Bu noktada İslam'ın ve Peygamberimizin bize öğrettiği o kimliğimize, o kişiliğimize zarar getirmemeli. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.